Evlatlarım, size eski bir efsaneyi anlatacağım. Bu hikayenin adı Noel Işığının Yolculuğu.
Ne oluyor? Noel ışığı sönüyor. Bu hiç iyi bir şey değil. Köy boşalmış. Herkes nereye kaçtı? Bu izler ormana gidiyor. Noel ışığıyla aynı parıltı. Bu sis normal değil. Sanki biri beni izliyor. Noel ışığı asla geri dönemeyecek.
Sen kimsin? Bu ışık da ne?
Ben Lumi. Noel ışığını kurtarmak için seni bekliyordum. Noel ışığı biri tarafından çalındı Herobrine.
Kim cesaret eder böyle bir şeye?
Noel ışığını çalan buz büyücüsü.
Geceyi bile donduran biri. Neden Noel'in peşinde?
Fırtına aniden çok güçlendi. Bu normal değil.
Bu buz büyücüsünün büyüsü. Yaklaşıyoruz Herobrine. Bu da ne?
Orman buzdan bir labirente dönüştü.
Dikkat et Herobrine. Bu engeli buz büyücüsü koydu.
Dur! Zemin buz tutuyor. Bu bir tuzak.
Koş Herobrine! Buz dikenleri geliyor. Herobrine, zemindeki sembol, bir çıkış büyüsü.
Hemen deneyelim. Buradan kurtulmalıyız. Burası neresi? Her yer buzla kaplı.
Buz büyücüsünün diyarına düştük Herobrine. Dikkatli olmalıyız.
Boşuna geldiniz. Noel ışığı artık benim. Başardık Lumi. Canavar çöktü.
Evet.
Lumi, bak, canavarın içinden bir kristal düştü.
Bu Noel kristali. Işığı geri getirmenin ilk parçası bu.
Lumi, köy canlanmış. Herkes geri dönmüş.
Bak Herobrine, kristal Noel ağacını uyandırdı.
Ve evlatlarım, hikayemizin sonuna geldik. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Başka bir masalda görüşmek üzere.